Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Elçin Sangu ve Barış Arduç'tan yepyeni kareleri sizler için bir araya getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Barış Arduç ve Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisinde başrolü paylaştılar ve dizi döneminde binlerce, milyonlarca hayran kitlesi oluştu. Biz de Elçin Sangu ve Barış Arduç severler için muhteşem kareleri, birbirinden özel ve güzel kareleri her zaman olduğu gibi sizlere sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmanız yeterli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.